Merhabalar, ASICS Türkiye YouTube kanalında Bir Koşu Anlattık serimizde şu anki konumuz koşuda kuvvet. Yanımda yine çok değerli misafirlerim var. Bir tarafımda sevgili frontrunner arkadaşım Gamze Tanrıverdi, bir tarafımda sevgili Tuğrul Çağrı Yılmazer. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar koşuda kuvvet. Öncelikle Tuğrul Çağrı Yılmazer kimdir, ne yapar?
Fitness eğitmenidir, mağara adamıdır. Daha çok öyle bilinir. Bu mağara adamı esprisi de şundan kaynaklanıyor. Modern yaşam alışkanlıklarıyla hareketsiz, çok kaloriyle beslenen bir yaşamı benimsedik maalesef. Hem gelişmiş hem de gelişmekte olan ülkelerin obezite ciddi bir sorun. Bu sorun üstesinden nasıl geliriz? Binlerce yıldır yaşamış avcı toplayıcı atalarımızın yaşam alışkanlıklarını mümkün mertebe günümüze uyarlayalım. Onlar gibi hareket edelim istiyorum. Onlar gibi doğal gıdalardan düşük kalorili şekilde beslenelim istiyorum. Bunu öğütleyen, bunun özelinde fitness paylaşımları yapan biriyim sosyal mecralar üzerinden. İnsanları ataları gibi yaşamaya sevk etmeye çalışıyorum.
Valla bu arada ben daha önce de seninle başka bir etkinlikte de beraber olmuştuk. Orada o antrenmanı da gördüm. Hakikaten muhteşem. Ona da geleceğim. Ve bir tarafta da sevgili frontrunner arkadaşım Gamze Tanrıverdi. Kimdir, ne yapar hemen seni tanıyalım.
Beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum. Çok uzun yıllar mesleğime devam ettim. Şimdi ise pilates eğitmenliği olarak çalışma hayatıma devam ediyorum. Çocukluğumdan beri spor hep hayatımdaydı ama koşuya olan tutkum her zaman çok farklıydı. Bu tutkum beni geçen sene Türkiye'de ilk kez yapılacak olan ASICS Frontrunner seçimlerine başvurmaya itti ve seçildim. 2 yıldır da ekibin bir parçasıyım. Aslında tam bir koşu severim ve aynı zamanda da pilates eğitmeniyim diyebilirim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi herkesin aklında gerçekten koşuda kuvvetle alakalı sorular var. Bana da çok gelen sorulardan bir tanesi, bence size de çok geliyordur. Öncelikle şundan başlayacağım. Koşu ayakkabılarıyla kuvvet antrenmanı yapılabilir mi, yapmalı mıyız? Yoksa onun bir ayrımı var mı?
Sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim, evet yapılabilir. Burada belki egzersizleri birbirinden biraz ayırmak gerekiyor. Statik ve dinamik egzersiz olarak. Dinamik egzersiz uygulamaları işte koşu gibi, lunge gibi, kuvvet antrenmanlarının içerisinde kullandığımız sıçrama gibi egzersizler. Bir de statik egzersizler var. Bunlar da ayağın sağlam bir şekilde yere bastığı, squat, deadlift gibi ya da bir şey itip çekerken yerden kuvvet almamız gereken hareketler oluyor. Statik egzersizleri uygularken eğer ki o anki antrenman rutininde, o anki planınızda bu uygulama bir powerliftingçi uygulaması gibi ise, yani yüksek yoğunlukta, düşük tekrarlarda egzersiz uyguluyorsanız burada belki yerden yeterli kuvvet alabilmek için ayakkabısız bir uygulama tercih edilebilir. Ancak Hangimiz bu yoğunlukta egzersiz yapıyoruz? Mesela ben yani hem kuvvet antrenmanı yapan hem de güç antrenmanları yapan biri olarak hayatımın hiçbir döneminde bu kadar yüksek yoğunluklarda antrenman yapma gereği duymadım. Dolayısıyla bu squat, deadlift gibi uygulamaları da koşu ayakkabılarıyla yapabiliriz. Ama yoğunluk devreye girdiği zaman belki cevap değişebiliyor. Diğer taraftan da dinamik egzersiz uygulamaları esnasında şunu biliyoruz ki ayağın yere teması ile birlikte bir darbe etkisi oluşuyor ve bu darbe etkisinin emilmesi şart. Yine bu dinamik egzersiz uygulamalarında ayak yapısına uygun, içe dışa basma durumlarına uygun bir ayakkabı kullanımı şart. Bu bilgileri referans alarak da şunu söyleyebiliriz. O zaman ayak yapısına uygun ve darbe emilimi yüksek olan bir ayakkabının bu tarz egzersiz uygulamalarda kullanılması gerekiyor. Hem egzersizin sağlığı için, hem kişinin sağlığı için, hem de performansın iyileşmesi için. Dolayısıyla baştaki cevabıma döneceğim. Evet, koşu ayakkabılarıyla kuvvet antrenmanı.
Yapılabilir. Burada şöyle bir detayla Gamze'ye dönüş yapacağım. Gamze, sonuçta biliyorsun ki koşu ayakkabıları da kendi içlerinde ayrılıyor. Yani bizim daha önceki bölümlerde de konuştuğumuz mesela bir koşu ayakkabısı cinsi trail koşu ayakkabısı da var.
Evet.
Veya da yarışlar için üretilen koşu ayakkabıları da var. Mesela trail ayakkabısıyla hem de yarış ayakkabılarıyla da kuvvet antrenmanı yapmalı mıyız? Çünkü insanda şu oluyor. Ben zaten yarışta yarış ayakkabısı giyeceğim. Ayağımı da ona göre formuna alıştırdım. Kuvvette bununla yapayım mı diye bir soru işaretleri olabilir. Bunun hakkında birazcık bilgi alacağım senden.
Aslında Tuğrul Hocam orada çok güzel bir şeye değindi. Burada kullandığımız ayakkabının teknolojisine ne kadar sahibiz? Yani o ayakkabı hakkında ne kadar bilgimiz var? Tabii ki bir trail ayakkabısıyla kuvvet antrenmanı yapmak ne kadar doğru? O kişiye özel bir durumda olabilir. Zaman zaman deneyimlediğimiz oluyor. Burada yaptığımız antrenman tipini çok iyi bilmeliyiz. Yani ne kadar çok kuvvet uyguluyoruz. Belki outdoor yapılan dinamik egzersizlerinde yine trail ayakkabıyla devam edebiliriz. Ben de koşu yapamadığım günlerde açık havadaysam tüm dinamik ısınmalarımı trail ayakkabımla yapabiliyorum. Tabii bazen de ayakkabısız yapıyoruz. Bu da çok önemli. Özellikle pilates, yoga gibi egzersizlerde aslında ayakkabının hiç olmaması da gerekiyor. Tabii çok kişiye özel bir durum gibi geliyor bana. Hani ayak tipi, orada kullandığımız ayakkabının teknolojisi.
Hazır bu arada pilates demişken şuna da gireceğim. Sonra Tuğrul Hocama tekrardan dönüş yapacağım. Koşuda kuvvet çok önemli dedik. Haliyle bugün konumuz da koşuda kuvvet.
Evet.
Koşan biri mesela aktif şekilde pilates yapmalı mı?
Ya aslında pilates bir egzersiz sistemi. Hangi spor branşını yapıyorsak yapalım mutlaka antrenman programımıza yer vermeliyiz. Bu ne kadar antrenman yaptığımızla ilgili de değişir. Çünkü haftalık bir antrenman programımız var. Pilates biraz daha derin kaslara hükmedebilen bir sistem. İyi bir pilates antrenmanıyla çok güçlü kor kaslarına sahip olabiliriz. Bu da güçlü kor kasları aslında koşu ekonomisini yani çok dengeler, o hizalanmayı sağlar. Yani mutlaka yüksek derecede faydasını görürüz. Pilates yapan eğitmenler de koşu yapmalı. Koşu sporuyla uğraşan sporcular da mutlaka programlarına pilates gibi, yoga gibi egzersiz metotlarını da eklemeli.
Ben genelde koşan sporculardan şöyle bir yorum geliyor. Ya o kadar çok antrenman programımız yoğun ki kuvvete vaktim kalmıyor diye bir durum oluyor. Burada Tuğrul Hocam sana da döneceğim. Koşuda kuvvetin yerini birazcık da senden de dinlemek istiyorum. Mesela şunu diyebiliyor musun? Her koşucu haftada bir gün veya iki gün kuvvet yapmalı tarzında bir Bir şey söyleyebiliyor musun?
Ya, sorun periyotlama üzerine. Aslında hayati konu da bu tamamen. Belki tanımlamaları biraz yaparak fundamental olarak başlarsak daha iyi idrak edecektir bizi izleyiciler diye düşünüyorum. Kuvvet bir cismi hareket ettirmek için ihtiyacımız olan etki. Bardağı ittiğimiz zaman kuvvet oluyor. Güç dediğimiz zaman da birim zamanda yapılan iş miktarı. Burada yani kuvveti hızla çarpmış oluyoruz. Koşuda basit mantıkla koşan biri ne ister? Hızını arttırmak ister.
Evet.
Koşudaki mesafesini arttırmak ister. Bunun için kuvvetli kaslara ve bu kasları da hızlı kasılmasına ihtiyacı vardır. Dolayısıyla koşan bir kişinin hayati ihtiyacı aslında kuvvet antrenmanının ta kendisidir. Ancak genelde insanlar kuvvet antrenmanından sonra kendilerini o kadar yoruyorlar ki koşmaya enerjileri kalmıyor. Ya da bir koşu antrenmanından sonra o kadar yoruluyorlar ki kuvvet antrenmanı yapmaya enerjileri kalmıyor. Demek ki o zaman burada yapılan iş miktarında bir fazlalık var. Yani kişi bir antrenmandan sonra bir sonraki antrenmana toparlanacak yeterli enerjiyi bulamıyorsa bunun nedenlerini birkaç noktada ararız. Deriz ki ya yeterli beslenmiyor, ya yeterli uyumadı ya da çok yapıyor. Her ne yapıyorsa onu.
Ya da yanlış yapıyor.
Yanlış yaptığı zaman daha çok aslında sakatlık ya da benzeri bir şey oluşmasını bekleriz.
Sakatlığa doğru gidiyor.
Planlamasını belki iyi yapabilir.
Yani burada tamamen aslında stresi yönetmek devreye giriyor. Burada da benim kaba tavsiyem şu oluyor aslında. Hissedilen zorluk seviyesi dediğimiz bir kavram var. Rate of Perceived Exertion diye antrenman biliminde bunu çok izah ediyoruz. 1 ile 10 arasında insanlara diyoruz ki antrenmanınızın zorluk puanını verin. 10 çok zor, 1 bu antrenman çok kolaydı. Antrenmanın sonunda eğer o günkü antrenmanınıza 9 gibi 10 gibi puanlar veriyorsanız tabii ki bir sonraki gün ne kuvvet antrenmanı yapmaya ne de koşu antrenmanı yapmaya mecaliniz kalmaz. Bizim istediğimiz aslında stresi uygun yoğunlukta sürekli vermektir. 6 ila 8 arasında bir puanlama seviyesinde kuvvet ve koşu antrenmanlarını gün aşırı uyguladığınız takdirde bu sorunun üstesinden gelinebileceğini düşünüyoruz. Sahada biz bu şekilde uygulatıyoruz.
Gamze Hocam daha demin Pilates'te core bölgesinin çalışmasından bahsetti. Koşan birinin farklı kas kütlelerini geliştirmesiyle ilgili soracağım. Başka hangi kasları çalıştırmalıyız koşan biri için?
Burada aslında biyomekaniğin alanına giriyoruz biraz. Yani doku ve organların yapılan branşa göre verdikleri tepki. Koşuda basitçe baktığımız zaman aslında bacak kaslarını çok aktif olarak kullanıyoruz. Kolların bir salınımı var.
Üst vücutta.
Evet, omurganın stabilizasyonu için kor kaslarına ihtiyacımız var. Kor dediğimiz bölgeyi de tarifleyelim. Uzuvları dışarıda bıraktığınız zaman aslında geri kalan bölgeye kor diyoruz. Bu bölge ne yapıyor? Gövdeyi stabilize ediyor. Bir koşucunun da ihtiyacı duyduğu şey bacak kaslarıyla kendini ileriye doğru itmesi ve gövdeyi stabilize ederek bunu ekonomik bir şekilde sürdürebilmesi, hızlanması vesairesi. Dolayısıyla kor bölgesinde kasları çok ciddi şekilde çalışmaya ihtiyacı var. Ki bizim YouTube kanalımızda da aslında kor bölgesine yönelik hem yeni başlayanlar için hem de ileri seviye olan sporcular için egzersiz videoları mevcut.
Aynen izleyebilirsiniz.
Keza kuvvet antrenmanı için de mevcut. Onların da linkini herhalde videonun aşağısında bir yere bırakabiliriz.
Evet.
Oraya da bakıp uygulamalarını yapabilirler. Dolayısıyla baktığınız zaman aslında bir koşucunun hemen hemen bütün kaslara ihtiyacı var. Ama bir öncelik sıralaması yaptığımızda bacak, kalça, omurga stabilizasyonu için üst beden kaslarına ve akabinde de kol kaslarına ihtiyacı olduğunu söyleyebiliriz.
Şöyle bir soru geliyor. Herkes diyor ki ön üst bacak bölgesi koşturur. Bazıları diyor ki koşuyu koşturan arka hamstringlendir diyor.
Koşturan bacak bölgesi de neresidir?
Genelde quadriceps kası tabii ki ön tarafta bulunan kas ileri doğru hareketlerimizde dominant olarak işi üstlenir. Ancak kendi tecrübemden örnek vereyim. Ben bundan işte birkaç sene önce bir maraton hazırlık sürecine girdiğimde Aytaç Hoca'nın mentörlüğünde girmiştik. Mesela o zaman aslında oldukça güçlü olan, kuvvetli olan quadriceps kasımın yükü taşıyamamasının nedeni hamstring kaslarımın çok kısalı ve çekinik olmasıydı. Dolayısıyla bir kas grubunuz dominant diye bütün işi o yüklenecek ve bu işi sürdürecek gibi bir durum yok. Tam tersi o resesif olan kaslar sizin performansınızın geri kalmasına neden olabiliyor. Dolayısıyla bu kaslara daha çok önem vermeliyiz ama bacağın arka kısmındaki kaslara daha az önem vermeliyiz gibi bir düşünce antrenman bilimi açısından mantıklı değil.
Sana şunu soracağım. Birazcık daha uzmanlık alanın olduğu için aslında. Bize tavsiye edebileceğin, özellikle şunları yapması gereken core bölgesi antrenmanları nelerdir?
Ben aslında kendi antrenman programımda daha çok plank egzersizlerini çok seviyorum. Daha uygun geliyor. Çünkü sırt üstü yaptığımız aslında hani herkesin sürekli denediği o crunch dediğimiz ya da işte full stop'larda belde ve boyunda herhangi bir sakatlanma olabilir biriyle çalışmıyorsak veya daha önce deneyimlemediysek. Tabii aynı riskler plank egzersizlerinde de var ama daha derinlemesine hem koşuda ihtiyacımız olan Tuğrul Hocam'ın da dediği gibi üst bölgede hem de bel bölgesiyle birlikte core kaslarını iyi bir kuvvetlendirme sağlayabilir. Hatta bence her koşudan sonra esnemeler de eklenebilir.
Gamze'nin dediklerini şöyle sana bağlayacağım. Core antrenmanları söyledik ama mesela haftalık bir antrenman rutininde eğer o koşucu kuvvet antrenmanında hem core bölgeli hem de bel altındaki bölgeyi aynı anda mı çalıştırmalı yoksa bunu böyle bir rutin haline getirmeli mi? İşte bir gün mesela haftada 2 gün yapmalı, bir gün core çalışmalı, bir gün böyle bacak çalışmalı diyebilir miyiz? Bunu nasıl böyle haftalık rutine bağlayabilir?
Bir optimizasyondan ve stres yönetiminden bahsediyoruz burada aslında. Tabii ki gönül ister ki bunları bölgelere ayıralım, bölüm bölüm her gün vesaire çalışalım ama hangimizin vakti, nakdi bunun için müsait? Dolayısıyla bir optimizasyon yapmak gerekirse kuvvet antrenmanının içine core egzersizlerini ekleyip bir antrenmanı bu şekilde bitirip bahsettiğim stres yoğunluğunda o 6-8 puanı izleyicilerin akıllarının hep köşesinde tutsunlar.
Bu arada artık akıllı saatlerimiz antrenmanlardan sonra çıkıyor zaten. Kaç puan verdin ettin.
Evet.
Oradan da bakabilirler mi diye.
Kardiyo egzersizlerinden sonra da zon bölgelerini veriyor artık detaylı olarak bu servisler var.
Aynen. Aynen öyle.
Dolayısıyla burada aslında mevzu stres yönetimi üzerine. Puanlamalarını yapsınlar, bir şeyi uygulayacaklar, takibini yapacaklar. Sistem eğer sonuç getiriyorsa, bir kas kazanımı elde ediyorlarsa, kuvvetlerinde artış gözlemleyebiliyorsa, koştukları mesafede hızlarında gelişim gözlemliyorlarsa aynı sistemde devam edecekler. Ne zaman ki sonuç vermiyor, bir yerlerde bir sıkıntılar çıkıyor, dönüp antrenman programına ve günlük rutinlerine bakmaları gerekiyor. Dediğim gibi beslenmesi, uykusu da çok.
Beslenme de çok önemli tabii.
Burada hazır beslenme çok önemli demişken gelelim tabii ki kuvvetle beraber beslenmeyi de size bir sormak istiyorum. Çünkü gerçekten beslenme çok önemli. Kuvvetin dışında da böyle beslenmeyle ilgili söyleyebileceğim şeyler var mı Gamze?
Yani aslında Tuğrul Hocam'ın Uzmanlığı
Uzmanlığı Alana.
Estağfurullah. Benimki koçun...
konusunda ben kendi deneyimlerimden anlatabilirim ama tabii Tuğrul Hocam daha derinlemesine
<laughs> Tamam.
Estağfurullah.
bahsedecektir diye düşünüyorum.
Karşılıklı övgüler.
Rica ederim. Evet, öyle bir döneme girdik.
<laughs>
Evet, ya şimdi her beslenme şekli kendine özgü. İşte günümüzde vejetaryen, işte vegan beslenmeler var. Ben de onlardan biriyim aslında.
Vegan mı, vejetaryen mı?
Vejetaryanım. Hani aslında en çok sorular bununla geliyor. Hiç et yemeden ya da hayvansal gıda tüketmeden o performanslar nasıl çıkıyor gibi. Burada yaptığım kuvvet ya da koşu antrenmanının yoğunluğuna göre aslında dikkat ettiğim protein miktarının alımı kadar karbonhidrat ve yağ alımı da çok önemli. Çünkü bizde genelde karbonhidrat hemen kesilebiliyor. Yani en çok bilinen herhalde bu yemeğin gibi ama ben mesela severim yani hani pilavı da patatesi de hani.
Herkes seviyor bu arada.
Evet.
<laughs> Sevmeyen yok.
Yani burada yine kesinlikle iyi bir planlama gerekiyor. Mesela antrenmandan hemen sonra vücut devam ediyor. O yüzden iyi bir protein desteği aslında kas kaybını önleyip o anda hemen onarımı sağlayabilir. Özellikle aç koşmak gibi bazen hani böyle şeyler yapabiliyoruz. Kendimde deneyimlediğim kadarıyla çok aç koşmak bana iyi hissettirmiyor. Ama bazı koşan arkadaşlarım özellikle sadece kahve içip koşuya çıkıyorlar. Bu tarz hani enerji vereceğini düşündüğümüz besinler elbette var. Ama dediğim gibi herkesin kendi sistemi.
Tabii de herkes kendi metabolizmasını ilerleyen dönemlerde tanıyor yani. Neyin iyi gelip neyin iyi gelmediğini deneye deneye antrenmanlarda.
Evet. Sadece hani şey diyebilirim, ne kadar uzun antrenman yapıyorsak yapalım, beslenmemizde almamız gereken tüm besinleri doğru miktarda almaya özen gösterelim. Hani protein de aynı şekilde, karbonhidrat, şeker de lazım hani vücudumuza. Bunu düzenli bir şekilde, planlı bir şekilde yaparsak performansımız da çok iyi ilerler. Çünkü özellikle koştuğumuzda mide bulantısı olabiliyor. O yüzden bu yediklerimiz hani çok önemli. Bilmiyorum Tuğrul Hocam, karbonhidrat için <laughs> özellikle.
Yani Tuğrul Hocam, sen de şunu soracağım sana daha özellikle. Biz mesela kuvvet antrenmanı yaptığımızda öncesinden mi o proteinleri içmeliyiz, sonrasında mı içmeliyiz gibi sorular da çok fazla oluyor. Birazcık böyle beslenmeyle ilgili senden böyle bilgiler alalım.
Performansın öncesinde daha çok enerjiye ihtiyacımız var. Performansın sonrasında daha çok yapıcı, onarıcı unsurlara ihtiyacımız var. Bu bağlamda değerlendirdiğimiz zaman o zaman bu performanstan önce birkaç saat önce de olabilir. Bu performanstan önce bir gece önce de olabilir. Mesela sabah aç karnına kahve içip koşanlar kulübüne ben de dahilim. Ya da antrenman yapanlar kulübüne ben de dahilim.
Ben mesela hiçbir şey yemeden koşanlardanım. Yani bir akşamdan ona göre besinimi alırım.
Tabii akşamdan bir gün önceden.
Sabah kalktığımda evet.
Aslında orada şöyle oluyoruz biz. Karnımız tok, midemiz boş oluyor. Yani sabah biz
Evet.
Aynen öyle.
antrenmana başladığımızda karnımız aç değil.
Hı hı.
Genelde karıştırılan şey o. Aç karnına yapmıyoruz aslında.
Evet. Akşamdan aslında güzel
Şekerimiz yerinde. Evet,
Evet.
beslenmek orada yine.
beslenmişiz. Glikojen depolarını doldurmuşuz. Enerjimiz var.
Ama bizde işte kilo vereceğim deyip akşamdan da aç yatıldığı için evet hani o çok önemli.
O bir yanlışlık işte. Onu orada belki doğru izah etmek gerekiyor. Antrenman sonrasında toparlanmak için işte yine bir optimizasyon yaparsak eğer kaloriye ihtiyacımız var beslenme piramidinin en altında ve en geniş tabanda. Bir üstünde proteini sınıflayabiliriz. Proteinlerde literatüre baktığında farklı kaynaklar farklı miktarlar söylüyorlar ama Orçun bunu çok daha güzel eminim cevaplamıştır. Genelde kuvvet ve kondisyon branşlarıyla uğraşan kişiler için kas gelişiminde kilo başına 1,5 gramla 2,5 gram arasında bir skalada öneriler, akademik öneriler var. Ben kendim işte günlük 2 grama tutturmaya çalışıyorum. Genelde de bu yönde bir tavsiyede bulunuyorum. Tabii ki Gamze'nin de bahsettiği gibi aslında egzersiz yoğunluğuna göre çeşitlendirdiğimiz unsurlar. Sonra tepeye doğru çıktıkça tabii ki diğer makro besinler, yağlar, vitaminler, mikro besinler devreye giriyor. Ama bir optimizasyon yaparsak enerji dengesine ve protein ihtiyacına dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum öncelikle.
Bence gayet çok net bir cevap oldu. Aslında en önemli koşuyla ilgili sorulardan bir tanesi. Koşuda tabii ki daha doğrusu sporda olmazsa olmaz, keşke hiç olmasa da sakatlıklar. Sakatlık döneminde kişi o dönemi nasıl geçirmeli, nasıl daha faydalı olur? Onun hakkında birazcık bilgiler alacağım.
Buradaki çerçeveyi daha çok aslında fizyoterapist ve ilgili sakatlığa bakan doktor branşı her neyse o daha çok çiziyor, çerçeveyi o belirliyor. Biz genelde o çerçevede hareket etmeye çalışıyoruz ama çoğunlukla tabii ki o bölgenin, yani sakatlık yaşayan bölgenin etrafındaki kas gruplarını kuvvetlendirerek süreci iyileştirmeye çalışıyoruz. Ve akabinde de o bölgenin hareket kabiliyetini geliştirici bir takım mobilite ve esneklik çalışmaları oluyor. Tekrar söylüyorum, daha çok bu fizyoterapist arkadaşların.
Mobilite dedin ya, onu bir açar mıyız izleyicilerimiz için, yeni başlayan için? Çünkü mobilite çok koşuda kullanılan bir tabir.
Aslında eklemin hareket kabiliyeti olarak da ifade edebiliriz mobiliteyi. Yani dirsek işte açılması ve kapanması, bu hareketi tam eklem hareket açıklığında yapabiliyorsanız eğer mobilite seviyeniz iyi demektir. Belli başlı bölgelerde bunu yapamıyor olabiliyoruz günlük yaşam alışkanlıklarımızdan dolayı. Mesela gün içerisinde sürekli oturan birinin çoğunlukla mobilitesi zayıflamaya, kalça kasları sıkılaşmaya, koşarken bacağını yeterince açamamaya, sadece oturduğu yerden kalkarak bile mobiliteyi geliştirebilirken bir de bunun üzerine uygulayabileceği mobilite rutinleri, Gamze'nin çok daha hakim olduğu pilates rutinleriyle ilgili kasları esneterek aslında bu iyileşmeyi sağlayabilirler. Sakatlık süreçlerinde de açık konuşmak gerekirse benim tecrübe ettiğim büyük bir sakatlık olmadı bizzat benim. Ama çalıştığım kişilerden ve çevredeki arkadaşlarımdan şahitliklerim çok oldu.
İyi bari.
Bir o kadar da moral motivasyon kısmı çok önemli.
Tabii tabii.
Bunu hakikaten yüksek tutmaları gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü her şeyi yapabilen, her şeye muktedir bir bedene sahipken birdenbire kendinizi bir yatakta bulmak eminim ki çok acı vericidir.
Profesyonel sporcu sakatlanıyor. Yani bizim sakatlanmamız falan çok normal yani. Hemen topu atmışken mobiliteyle alakalı biraz senden de duyalım sakatlık döneminde mobiliteyle veya neyle ilgili.
Aslında sakatlık hepimizin başına gelebiliyor. Zaman zaman yani kendimiz ya da çok yakınlarımız yaşayabiliyor.
Evet.
Tuğrul Hoca'nın da dediği gibi motivasyonla birlikte sabır da çok önemli bence.
Tabii.
Çünkü çok bir anda her şey olsun istiyoruz. Yani bir anda iyileşsin ve bir anda devam edelim istiyoruz. Burada yaşanılan sakatlığa kesinlikle bir doktor ya da uzman tarafından tabii hani müdahale edilip daha sonrasındaki süreçlerde bir egzersiz uzmanıyla hani çalışılabilir. Koşan bir kişi iyi bir mobilite ya da stabiliteye sahip olsa, yani dediğimiz bu kuvvet antrenmanlarını rutinlerine güzel eklese aslında bu sakatlanmaların oranını oldukça düşürecektir. Çünkü eklemler, o bağ dokuları o yüke hazır hale geliyor. Yani hareketler eklemden ne kadar açıksa o kadar koruyor bizi. Koşarken özellikle kalça ve dizde en çok hani gördüğümüz, şahit olduğumuz sakatlanmalar oradaki eklemlerden oluyor.
Doğru.
O yüzden aslında yine burada kuvvetin ya da pilates gibi egzersizlerin hani çok önemli olduğunu söylemekte fayda var. Bunları ne kadar düzenli yaparsak mesafelerimizin artacağını, bu sakatlanma riskinin mümkün olduğunca azalabileceğini de bilmek gerekiyor. Ama tabii sabırlı olmak lazım. Özellikle iyileşme sürecinde yavaş yavaş yapmak lazım. Hani bir anda yine sakatlıktan önceki gibi koşamayız ya da Ondan önceki ağırlığın altına giremeyiz gibi parametreleri de değerlendirmekte fayda var.
Ya ben her zaman diyorum sabır işi ve işin sonunda da şuna bağlayacağım yani.
Evet.
Koşu sporu veya koşu sporunun da içinde olduğu branşlarda en önemli şeylerden zaten 3 ana şey var. Dinlenme, beslenme ve kuvvet diyorum ben her zaman. Hakikaten bence üçünün de eşdeğer, hiçbirini birbirinden ayıramıyoruz.
Tabii.
O yüzden gerçekten kuvvet çok çok önemli. Koşu öncesi ısınmalar ve koşu sonrası soğumalarla ilgili sizlerden böyle birer cümle daha alacağım. Kimden başlayalım?
Buyurun hocam.
Hocam senden başlayalım.
Ben de mi başlayayım?
Buyurun hocam.
<laughs>
Koşu
<laughs> Olur.
Ladies first dedik yani, o yüzden.
<laughs> öncesi ısınma ve koşu sonrası soğumalar hakkında böyle birazcık bilgi alayım.
Peki.
Koşu drilleri üzerine belki biraz konuşulabilir. Belki mobilite egzersizleri üzerine, esneme egzersizleri üzerine konuşulabilir. Özellikle egzersiz öncesi bizim istediğimiz şey, benim de bir dönem maratona hazırlandığım dönemde Aytaç Hoca'nın önderliğinde yaptığımız aslında olabildiğince eklemleri ve kasları birazdan başlayacak olan egzersize hazır hale getirmek. İlgili egzersizde kullanacağımız kaslar ne? Bacak kasları, kalça kasları. Özellikle bunları esnek ve mobil hale getirip antrenman rutinine o şekilde başlamak gerekiyor. Bunlar için özelleşmiş bir takım egzersizler ve drill uygulamaları yapıp daha sonrasında egzersizi bitirip egzersiz sonrası yapılan soğumaya ilişkin güncel akademik çalışmalar aslında soğumadan kaçan arkadaşları biraz mutlu edecek. Son yapılan çalışmalarda aslında antrenman sonunda uygulanan esneklik ve mobilite bağlamında uygulanan egzersizlerin direkt antrenman sonunda yapılmasının çok da önem arz etmediği,
Onu gerçekten soracaktım ben sana.
Evet.
bunu günün ilerleyen başka bir saatinde de yapılabileceğine yönelik.
Sıcağı sıcağına yapmayın mı deniyor şu an için?
Benim anladığım kadarıyla ya bir akademik olgunun aslında tam manasıyla sahada kullanabilmesi için, yani anekdotal, deneyimsel bilginin üzerine çıkıp sahada bizzat uygulanabilmesi için çok fazla çalışmayla desteklenmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu bağlamdaki literatür henüz o kadar büyümüş, gelişmiş değil. Yani direkt buradan bir yapmayın argümanı çıkarmak doğru değil ama şunu çıkarabiliriz.
Yok.
İlla ki antrenmanın sonunda yapmana gerek yok. Mesela ben şahsen bu tarz çalışmaları incelemeye başladığımdan beri genelde uykuya yakın saatler kala esneme, işte pilates ve yoga rutinlerini hayatıma dahil etmeye başladım. Uykuya geçişimi de kolaylaştırıyor. Esneme rutinlerini şöyle de tabii sınıflandırabiliriz. Eğer bir sprint gibi böyle hızlı koşu yaptığınız, yani kasların ciddi şekilde kasılmasına neden olan bir antrenman rutininden çıkarsanız ya da ağırlık çalışması gibi kasların sıkışmasından kaynaklı bir antrenman rutinine çıktığınız zaman aslında bizim istediğimiz kasların önce bir kendini gevşetmesi ve akabinde sizin esneme egzersizlerini uygulamanız. Yani zaten bu kadar sert bir kasın üzerine bir de onu tutup çekip esnetmeye kalktığınız zaman tahrip edebilme durumu da doğuyor. Dolayısıyla aslında antrenman sonrasında diyelim ki uzun bir koşu yapıldı. Yürüyüşle soğumayı gerçekleştirmek, devamında esneme egzersizleri yapılıyorsa yapılabilir, yapılmıyorsa bu bir kayıp değil. Günün ilerleyen başka bir saatinde de esneklik ve mobiliteye yönelik çalışmalar yapılabilir ve gün kapanabilir.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Hem ısınma ve soğuma ile ilgili Tuğrul Hocam'ın üzerine.
Yani belki şu söylenebilir ekstra olarak. Recovery koşusu dediğimiz bir sistem var. Bunu daha çok kullanıyoruz. Özellikle yarıştan sonra mutlaka herkesin bir recovery koşusu vardır. Ya da imkanlarımızın el verdiği şekilde Foam roller dediğimiz bir ekipman var. Foam roller'la ilgili aslında Tuğrul Hocam çok daha net bilgiler verebilir ama vücudumuzdaki fasya sistemini, yani bağ dokularını rahatlattığımız, uzun antrenmandan sonra biriken laktik asidin dağılmasında, o anda kasın oradaki ağrısını azaltmaya destekleyici bir ekipman. İşte masaj diyebiliriz belki.
Kas yüzeyinin üzerinde fasya dediğimiz bir doku var. Bunun esnemesi için mekanik bir gerilime ihtiyacı var. Yani sadece tutup bacağınızı çekerek kasları esnetebiliyorsunuz ama fasya rahatlamıyor.
Rahatlatmak gerekiyor o anda.
Fasyayı esnetebilmek için onun üzerine bir mekanik baskı uygulamak gerekiyor. Foam roller'la, Theragun'la ya da işte hepimizin tercih edeceğini düşünüyorum, bir güzel bir masajla, manuel bir masajla bu rahatlamayı sağlayabilir.
Manuel direkt aslında keşke hani. <laughs>
Şeyi sorayım mı hazır konusu açılmışken? Yarış sonrası hemen sıcağı sıcağına masaj yoksa bir gün sonra iki gün sonra mı?
Hani ne söyledik esnetirken? Dedik ki hazır sıkışmış haldeki bir şey esnetme çabasına girmeyelim ama ufak ufak yumuşatma çabasına.
Yumuşatmaya gidelim.
Bu yumuşatmanın içerisinde aslında masaj da girer. Yani foam roller, Theragun gibi uygulamalar statik kasılmalardan daha etkilidir. Tabii ki recovery koşuları da bir sonraki gün
Evet, o daha farklı. O mutlaka bir sonraki gün olması gerekiyor.
Zaten onu yapanlar da oluyor. Bir sonraki gün oluyor.
Masaj dediğimizde belki yarışlarda zaten dikkat ederseniz hemen bir fizyoterapist ekibi gelir.
Zaten evet. Köşeleri oluyor.
Ama müdahale yapmaz aslında, çok kısa tutar. Orada gerçekten kası anlık bir rahatlatıp en azından dokuların gevşemesini sağlıyor. Ama toparlanma koşusu mutlaka yani bir gün sonra, en az bir gün sonra olması gerekiyor.
Koşudaki kuvvetle alakalı güzel bilgiler verdiğimizi düşünüyorum.
Umarım.
Biz her bölümümüzde klasiğimiz, sevgili mottomuz, arkamda da yazılı olan Sound Mind, Sound Body. Bu mottomuzla alakalı önce yine Gamze'den başlayacağım. Sporun senin için olumlu getirdiği bir anın var mı? Bize bir bahsetmek ister misin?
Çok küçük bir anım var, anlatabilirim. Kendi kız kardeşimle ilgili. Üniversiteye ilk girdiği yıl 70 kilo gibi bir kilosu vardı ve hiç sosyalleşmeyip kendini çok iyi hissetmiyordu diyebilirim. Sadece hareket ederek, yürüyerek ve pilates egzersizleriyle 50 kiloya düştük beraber. Onunla birlikte ben de o yolu hani sarf ettim. Ve şimdi bizle beraber ASICS'le koşulara geliyor.
Çok iyi.
Hem kendi koşabiliyor hem de şu an hala kendini çok iyi hissediyor. Burada amaç kilo değil kesinlikle. Ama hiç hareket etmeyen bir bireyken hayatına hareketi dahil ettiği noktada birçok şeyin değiştiğini gördü. O yüzden harekete bir yerden başlayalım, devamı gelecektir diyorum.
Hemen topu bu tarafa çeviriyorum. Senden de duyalım böyle kısa bir anı.
Ben böyle yani daha nesnel nedenlerle egzersiz yapmaya başlamıştım açık konuşmak gerekirse. Ayna karşısında güzel görünmek, kuvvetli olmak, güçlü olmak, daha yüksek ağırlık kaldırmak hep nesnel nedenlere dayandırıyordum ve bunlar gerçekleştirdiği takdirde zihnimin iyi olacağını düşündüm hep. İlişkiyi çok beden üzerinden kurduğum bir durum vardı. Çünkü zihinsel durum çok umursadığım bir taraf değildi ama zamanla egzersiz yapmaya başladıkça ve yaptırdığım kişilerdeki mental değişiklikleri de gördükçe oradaki ilişkinin aslında çift taraflı olduğunu fark etmeye başladım. Bu benim için, benim hayatımda egzersize olan bakış açımda, insanlara olan yaklaşımımda hakikaten bir oyunu değiştiren Etki oluşturdu. Beden zihin ilişkisini doğru kurguladığımız takdirde aslında total olarak hem performans açısından istediğimiz noktaya hem de mental sağlık açısından istediğimiz noktaya varabiliyoruz. Dolayısıyla bu ikisini de gözeterek ilerlemek gerektiğini düşünüyorum. Tabii çalıştırdığım kişilerin yüksek miktarlarda kilolar vermesi, metabolik rahatsızlıklardan uzaklaşması müthiş bir mutluluk ve tatmin
İnanılmaz bir mutluluk bu arada yaptıran içinde.
Çok iyi bir motivasyon oluyor aynı zamanda benim.
sağlıyor. Yani mesleki motivasyon açısından yaptığın işin
Zaten Tuğrul Hocam senin vücudu gördükten sonra da insanların başlamama oranında yok gibi bir şey yani.
evet, motivasyon açısından etkili olduğumu düşünüyorum ama egzersizin sürekliliğini sağlayan şey motivasyon değil, disiplindir.
<laughs> Oluyor.
Disiplin kesinlikle.
Tabii aynen öyle.
O disiplini de belki bu bakış açısıyla yakalayabilir bizi izleyenler diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Biz
İyi ki geldiniz.
ederiz.
teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Umarım başka bir bölümde tekrardan görüşürüz. Bizler ASICS Türkiye YouTube kanalındaydık. Bi Koşu Anlattık serimizdeki bu haftaki konumuz koşuda kuvvetti. Bir sonraki bölümde bakalım hangi konuyla sizlerle olacağız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.